HİZAN Belediye Başkanı Yahya Şam, uluslararası sinema sanatçılarını Hizan'da ağırladı, Kenger Festivali'nde barış ve kardeşlik mesajı verdi. Bitlis Beş Minare Uluslararası Film Festivali sadece şehir merkezinde değil, ilçelerde de adeta bir kültür şöleni yaşattı. Bu şölenin en sıcak ve anlamlı duraklarından biri ise Hizan oldu. HİZAN Belediye Başkanı Yahya Şam, festival kapsamında Türkiye'nin ve dünyanın ünlü oyuncularını, yönetmenlerini ve sanatçılarını Hizan'da ağırladı. Başkan Yahya Şam'ın ev sahipliğinde gerçekleşen buluşmalarda Hizan'ın doğal güzellikleri, tarihi dokusu ve eşsiz misafirperverliği ön plana çıktı. Misafirperverliğiyle sanatçıların büyük takdirini kazanan Yahya Şam, konuk sanatçılara Bitlis'in simgesi olan bal, kenger kahvesi ve el yapımı hediyeler takdim etti.